Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere bir inceleme videosu çekiyorum. İnceleyeceğim ürün ise başlıktan da görmüşsünüzdür. Holika Holika'nın Pig Nose Clear Blackhead 3 Step Kit'i. Biraz uzun bir isim yapmışlar ama açıklaması şu ki burnunuzdaki siyah noktaları temizleyen bir kit kısaca. Gördüğünüz gibi 3 adımdan oluşuyor. Birinci adımda şöyle bir şey var. Koyuyorsunuz işte sheet maskeyi burnunuza, suratınıza değil tabi. Burnunuza koyuyorsunuz. 15-20 dakika kadar bekliyorsunuz. Ardından çıkardığınızda gözenekleriniz büyümüş ve aynı zamanda hani yani rahatlamış, büyümüş derken tabii ki büyütmüyor. Gözeneklerinizi daha görünür bir hale getiriyor. Aynı zamanda da alttaki siyah noktaların üste çıkmasını sağlıyor. İkinci adımsa bildiğimiz siyah nokta çekme işlemi. Gene maskeyi koyuyorsunuz burnunuzu ıslattıktan, nemlendirdikten sonra. Ardından 15 dakika kadar, maksimum 15 dakika yani 10-15 dakika arası bir süre bekledikten sonra çıkartıyorsunuz. Zaten siyah noktalarınız burada gelmiş olmalı. Yani geldiği kadar geliyormuş. Göreceğiz artık birazdan. Ardından da bu üçüncü adımda ne yapıyoruz? Temizlenmiş burnumuzda galiba nemlendirici, parlaklık verici, o kaybedilen nemi geri verici bir içerisinde maske var anladığım kadarıyla. Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Kısaca bir cildimden bahsedeceğim. Bazılarınızın bildiği gibi ben Roaccutane kullanıyorum şu anda. Zaten şuradaki izlerimden de görüyorsunuzdur şu anda. Yalnız tabii ki artık akne çıkmıyor. Yaklaşık 4. 5. aya doğru ilerliyorum Roaccutane'da. 3 aydır falan hiç akne çıkmadı suratımda. Sadece lekelerle uğraşıyorum. Dolayısıyla da cildim çok kuru şu anda ilaçtan ötürü. Çok kuru olduğu için nasıl etki gösterecek, ne yapacak bilmiyorum ama ben denemek istedim bunu. İnternette baktım acaba hiç hani Türkçe var mı diye. Türkçe görmedim açıkçası. Mutlaka belki gözümden kaçan olmuş olabilir ama hep yabancıların videosu vardı. Neden bizde olmasın dedim. Ben de bir tane bir inceleme videosu çekeyim dedim buna. Şimdi burnumu biraz daha yakından göstereceğim size. Hani önceki haliyle sonraki halini karşılaştırabilelim diye. Bakalım nasıl etki edecek. Merakla bekliyorum. Şimdi birinci adımla başlıyorum. İçi bayağı böyle köpük köpük. <laughs> Sulu sulu. Hatta ay, o yüzden dökülüyor. Dikkatlice çıkarıp burnuma koyacağım şimdi. Bu aşağı tarafı burnumun ucuna gelecek şekilde koyuyorum.
Burnunuzun bu yan kısımlarını unutmayın. Oralar da çok önemli ve en zor ulaşılması böyle. En zor ulaşılan bölgelerde orası zaten. Şimdi 20 dakika kadar bekleyeceğim. Şımarık. Kim geldi kuzum? Of. Of. Şu an 10. dakikadayım. O nemli halini bıraktı artık. Bayağı burnum emdi büyük ihtimalle. Bir 10 dakika daha bekledikten sonra çıkartacağım bunu ve ikinci adıma geçeceğim. 20 dakika doldu. Her şeyi çekmiş yani burnum gördüğünüz gibi. Önceden sırılsıklamdı. Şu anda bayağı kuru. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. Bu pembeymiş böyle. Pembe gördüğünüz gibi bayağı güzele benziyor. Bunun için burnunuzu nemlendirmeniz, ıslatmanız gerekiyor. Ben şimdi banyoda yapmayacağım. Böyle bir havlu peçeteyi ıslattım. Burnumu nemlendireceğim bununla. Şimdi burnumu ıslattım. Bunu çıkartıp hemen yapıştıracağım burnuma. Gene bu çıkık kısmı burnumun önüne gelecek şekilde yapıştırıyorum. Gene burnunuzun buralarını unutmayın ve yapıştırdığınız an neredeyse kuruyor. O yüzden çabuk hareket etmek gerekiyor. Hemen kaskatı kesildi bile yani. Şaşırdım. Şimdi 15 dakika bekleyeceğim. Zor konuşuyorum bayağı. <laughs> Çok sert bayağı. Şu anda bile sert. 15 dakika sonra nasıl olacak bakalım. 15 dakikadır bekliyor. Şimdi çıkarma zamanı. Bakalım acıyacak mı?
Bayağı kas katı kesilmiş. Wow. Kıpkırmızı oldu. <laughs> Özellikle şu yanları çıkartırken acıyor bayağı.
Pek siyah nokta çıktığını söyleyemeyeceğim ama galiba 1, 2, 3 tane siyah nokta çıkmış. Sadece o beyaz noktaları çıkarmış şuradaki. Hani o birazcık böyle pütürlü pütürlü olur ya burun. Yani onu almış tamamıyla diyebilirim. Şimdiden söyleyeyim, göstereceğim hani ne kadar etkisi olduğunu görün diye. Bu tarz şeylerden iğrenenler atlayabilirler bu bölümü.
Dediğim gibi çok fazla bir şey çıkmadı. Bazı insanların çok daha fazla çıkıyor ama bu Roaccutane'ın bir etkisi de olabilir tabii. Çünkü bütün cildi yenilediği için burnumdaki <laughs> siyah noktaları da ben bilmeden dışarı atmış olabilir yani. Şimdi biraz daha yakına gelip göstereyim size burnumun ne durumda olduğunu. Ardından bu üçüncü step'i uygulayacağım. Şimdi üçüncü adımı uygulayacağım. Bunu da 3 dakika tutmamız gerekiyormuş. Bu da birincisi gibi böyle sulu sulu içerisi. Jel altı, ikinci çıkardığım alta gelecek şekilde koyuyorum. Yani bana öyle geldi doğrusu. Yaklaşık 3 dakikadır burnumda. Ben birazcık böyle elimle de içerisindeki jeli yaymaya çalıştım. Burada internetten baktım. Gerçekten de jel kısmın aşağı gelmesi gerekiyormuş. Yani burun kısmına. Üst tarafındaysa daha gazlı bez tarzı bir tekstürü olan bir bant var. Burnuma güzelce yaydıktan sonra çıkartacağım. Bu da jel kısmı deyince belki tam anlatamamış olabilirim. Şöyle bir şey. Bayağı jel kıvamında. Hani böyle ayakkabıya falan <laughs> konulan tür. Bu arada şuramda şu parmağımın şurasına kestim. O yüzden öyle yere gözüküyor. Açıkta durması gerekiyor. Kapatamıyorum o yüzden. Ve değişik bir formatı var gördüğünüz gibi. Kopmuyor falan. <laughs> Evet, geri kalanını da şöyle süreyim. Hop. Ay. Çok garip bir hissiyatı var. Şimdi değerlendirmesine gelirsek. Ben böyle burnum kurudukça bundan süreceğim tekrar. Çünkü jelin içerisinde hala duran kremimsi jelimsi şeyden var. İstediğiniz kadar tutabilirsiniz bunu aslında ama 3 dakika tutun yazmışlar. Ama kokusundan hoşlanmadığım için biraz daha erken kaldırdığımı itirafını yapabilirim. Kokusu böyle ilaç gibi. Krem bir ilaç gibi ama ne olduğunu çıkartamadım. Ama o kadar rahatsız edici bir şey değil, emin olun. Hani almanızı engelleyecek falan bir kokusu yok. Zaten normalde kısa tutmanız gerekiyor. 3 dakikalık bir süre yeterliymiş. Neyse, yorumlarıma geçeyim şimdi. Şahsen ben çok beğendim bunu ve öbür o siyah nokta bantlarından, T bölgesi bantlarından biraz daha farklı buldum. Neden mi?
Bu 3 adımlı olması çok hoşuma gitti benim. Çünkü ilk önce nemlendirip burnun üzerindeki gözenekleri rahatlatıp ardından siyah noktaları çekmesi güzel bir şey. Çünkü direkt siyah noktayı çekmeye kalktığınızda burnunuz biraz daha zarar görüyor. Biraz daha acılı bir işlem haline geliyor. Benim sadece şu bölgemde çok hafif bir acı oldu. Zaten en çok da beyaz noktam orada olduğu için orada birazcık daha fazla acı hissettiğimi söyleyebilirim bu üst bölgeye göre. Ama daha çok dediğim gibi beyaz noktaya yönelik bir temizlik oldu benim açımdan. Ve kesinlikle yumuşacık bıraktı burnumu. O çok güzel bir şey. Bu üçüncü adımdan kaynaklanan bir şey anladığım kadarıyla. Arada bir dediğim gibi şöyle tekrardan sürüyorum. Bunun bir özelliği de ben videonun başında sadece nemlendirme olarak düşündüğümü söylemiştim. Bir özelliği de büyüyen, genişleyen porları, gözenekleri küçültmekmiş. Benimki çok fazla zaten büyümediği için küçülüp küçülmediğini şahsen anlayamadım. Yani minimal bir fark olabilir tabii ki ama benim gözümle görebildiğim bir fark yoktu kesinlikle. Bir sonraki kullanışımda da öbür bantlardansa gene Holika Holika'yı tercih edeceğimi düşünüyorum. Çünkü biraz daha burnumu nemli ve pürüzsüz bıraktığını hissediyorum. Özellikle pürüzsüzlük benim için en önemli şey. Hani o beyaz noktalar çünkü böyle hafif küçük pürüzler bırakıyordu. Yani dokunduğumda, fondötenimi sürerken gene aynı şekilde onu hissediyordum. Şu anda uyguladığımda büyük ihtimalle onu hissetmeyeceğim ama denedikten sonra merak edenleriniz olursa aşağıda cevap yazarım zaten yorum olarak. Her neyse, daha fazla uzatmayayım lafı. Fiyatını söyleyeyim. Fiyatı normalde 13 lira diye biliyorum. Herhangi bir artış olmadıysa. Ancak ben %30 indirimli almıştım. Bütün ürünler %30 indirimliydi. O yüzden biraz daha düşük bir fiyata aldım. Bence fiyatı gayet uygun ve uzun süre gideceğine de inanıyorum ben bunun. Çünkü bilmiyorum niyeyse öyle bir hissiyat doğurdu bende. Yumuşacık bıraktı. Yani daha önce dediğim gibi bu yumuşaklığı hiç erişmemişti burnum. <laughs> Öyle diyebilirim. Yani çok da fazla burun bandı kullanan biri değilim ama daha önce birkaç kere kullanmışlığım var. Kesinlikle onlara göre büyük bir fark var. Emin olabilirsiniz ona. Fiyatı da dediğim gibi çok uygun. Umarım bu inceleme videosunu beğenmişsinizdir. Birazcık da olsun yardımcı olabilmişimdir. Eksik söylediğim veya söylemediğim bir şey varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız ben de ona göre size cevap verebilirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.